YouTube kanalından yayınladığı videolar ile büyük ses getiren Sedat Peker, izlenme rekorları kırıyor. Mehmet Ağar, Süleyman Soylu, Hadi Özışık gibi bazı konuları ilişkin açıklamaları gündeme oturan Sedat Peker, yeni paylaşımlar yapmayı sürdürüyor. Kurtlar Vadisi gibi gizli saklı olduğunu ifade ettiği konulara değindiğini söyleyen Sedat Peker ile ilgili oyuncu Tolga Karel'den olay bir açıklama geldi. Sedat Peker'le geçmişte sık sık yan yana gelerek fotoğraf çektiren ünlü isimler bu görüntüleri sosyal medya hesaplarından siliyor. Peker'e ödül veren ya da şarkı yazan isimlerin de aralarında bulunduğu pek çok ünlü ile çekilen fotoğraflar kendi sitesinde duruyor. Durum böyleyken uzun zamandır yurt dışında yaşayan oyuncu Tolga Karel'den olay bir paylaşım geldi. Karel, resmi sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda Sedat Peker'le fotoğraflarını kaldıran ünlülere sitem etti. Karel, Peker ile birlikte yer aldığı bir karesini paylaşarak, "Sedat Peker adamdır," ifadelerini kullandı. Uzun yıllardır A B D'de yaşayan oyuncu Tolga Karel, açıklamasının devamında, daha düne kadar kol kola gezen sanatçılar, Sedat ağabeyle çekilen fotoğrafları siliyormuş. Adetim değildir ama ben de bir fotoğraf koyayım dedim. Sedat Peker adamdır, ifadelerini kullandı. Sedat Peker ise Tolga Karel'in açıklamasını sosyal medya hesabından paylaştı.